Hali bayağı da güzel yani arkadaşlar. Siz de yüklemeyi unutmayın. Fall Guys yazmayın arkadaşlar. iPhone'larda yok ama Samsung'larda var. Ama yine de bunlarda da var. Nereye gidiyorum ben ya, salak mıyım? Kanalıma burada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ay, dilim yoruldu. Aa, polis var. Burayı sevmiyorum biliyor musunuz mu? Çarpmayayım mı? Lan ne ara kaybettik. Neyse. Hemen hemen başla başla başla. X X X X. on beşinci olduk. Paramızı alak. Paramız sekiz yüz, sekiz yüz elli dokuz oldu. Brain. Allah. Ha, buraya geliyor sanıyorum. Aa, herkes düştü. Zıpla. Aa, iki tane ince çocuk var orada bez. Allah. Allah. Aşırı zor. Hem düzeleyim. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Yes. Kaçıncı olduk? Sürpriz olacak. Kaçıncı olduk? Bu da şu bu sahte. Yüklemeyin. Ben yüklemeyeceğim bu sahte. Biz, biz altıncı olduk. Evet. Ama paramız dokuz yüz oldu. Güzel. Şöyle bu ne? Wow, of, of. Geçemiyorum ki. Lan çekilin. Lan çok zor. Oha geçmişler. Tamamdır, ben de geçtim. Koş koş koş. Koş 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 koş. Bu da arkadaşlar bu oyunu bilenler vardır. Bilmeyenler de size öğretirim bu oyunu yani. İnşallah anlarsınız. Bu oyunu burada arkadaşlar yarın da ya da bugün de Brawl Stars videosu gelebilir. Artık resim videoları gelmiyor la. Allah Allah. Yine beşinciyiz. Beşinci. Oha kaç tane? Ve paramız mis gibi oldu tekrar. Bayağı oyun video video bayağı uzun sürdü. Lan bu ne, labirent mi? <laughs> Ya. Ninjalı olan benim, hayır hayır hayır. Bayağı zor arkadaş. Geçtim. Hadi koş koş koş. Ben de iskeletli var herhalde şuradan önümüzdeki var ya. Şu çöp. Hayır. Hayır ya. Level ondayız burada. Hayır. Ah.
Gir. Oh. Oh. Bu ne? Aa, ben ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Türkçe kişi var. Oha, biz onuncuyuz. Paramız çoğaldı. Kostüm alak mı? Alıyoruz arkadaşlar. Kim alak? Polis var. Aa, bizde bu var, bu var. Ben polis aldım. Oo! Bu çıktı. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Neyse burada burada video bitti.